Bilemez, bilemezsin.
Ahma gelsin Ali Usta. Ahma, ahma. Ahma gelsin. Evet. Ahma salça sürdüm. Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Ehma salça sürdüm klipleriyle Şeyda teyze devam ediyor. Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Seni nasıl özledim? Kıymeti yok, kıymeti yok, sen bilemezsin. Seni nasıl özledim? İmkanı yok, imkanı yok, sen bilemezsin. Seni nasıl özledim? Arkadaşlar 53 kişiyiz, beğeni yok. Oy! Ahma salça sürdük. Ahma, ahma, ahmakçılar, tanakçılar, kanakçılar, nayloncular. Buyurun. Where are you from? Turkey from. Hello, hello Osman Bey. Seni nasıl özledim? İmkanı yok, imkanı yok. Sen bilemezsin. Arkadaşlar hakaret gibi şeyler yasak. Kanunen, kanun maddesi gereğince burada hakaret bilmem ne yasak ona göre. Ayağınıza denk alın. Olmayanlar da ayağına terlik alsın.
Evet, iyi ki varsın, iyi ki varsın, iyi ki varsın demiş Deram. Sağ ol, sağ ol kardeşim benim. Sağ olun. Sağ olun arkadaşlar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Welcome, welcome. Are you from? From Turkey. Welcome. Hoş geldiniz. Sizler de iyi ki varsınız. Hoş geldiniz arkadaşlar. Welcome. İyi ki sizler de varsınız. Merhaba. <clears throat> I'm from Turkey. İşin gücün nasıl abi? İyi, iyi, çok şükür Osman Bey. Hoş geldin kardeşim. Aynen. Takmıyorum zaten arkadaşlar. Kanunen yasal değil zaten. Yorum, kötü yorum yapanlar zaten hemen icralık oluyor. Onun için güzel yorumlar yapın. Sağ ol Osman Bey kardeşim. Teşekkürler. Sağ olun. Sağ olun. Eksik olmayın arkadaşlar. Sağ olun. Merhaba. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Beğeni yapalım ya. 110 kişiyiz, beğeni yok. Size zahmet biraz beğeni yapabilir miyiz? 110 kişiyiz, bir tane beğenimiz var. Şunu bir beğeni tuşuna çift tıklayabilir miyiz? Ekranlara çift tıklayabilir miyiz arkadaşlar? Size zahmet. En azından beğeni olsun, olur mu? Seni nasıl özledim. İmkanı yok.
Nasılsın abi?
Başa başa. Ne onlar ya?
Şarj sana getirdim.
Bana mı getirdin?
Evet. Şarj var bende böyle.
Allah.
TikTok mu yapıyorsun abi sen?
Aa, YouTube yapıyorum.
Fenomen misin abi sen?
Aha, fenomen.
Aa, harbiden 89 kişi izliyor.
Aa, anladım.
Facebook mu bu?
Yok ya. Normal şey. YouTube. Onlar ne güzelmiş.
Şarj var bende.
Ne kadar fiyatları kardeşim, alamak şu anda ama bir rakamını soralım bakalım. Ne kadarmış o?
Normalde bunlar 5-6 bin lira. Ben o fiyatı vermeyeceğim. Kızın yanına gideceğim.
Ha.
3 bin liraya sahilde bırakıyor.
3000 liraya mı sayıyorsun?
3 bin lira. 58 volt.
Tekinen verelim. Oo.
Çalıştırayım istersen bir bak. Bu ne başka?
Çok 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 güzel.
Bu malzemeleri abi.
Şey de Mustafa abi, ispiral makinesi.
Ama pardon abi bu.
Şeyle ispiral makinesi. Nedir o?
Şarjı.
Şarjlı ha. Süper bir. 3000 liraya satıyorum diyor. İsa lazım olur mu böyle bir şey? Tamam iyi.
Vay vay. Abi sen.
Aleykümselam.
Nasıl bir çalışıyor mu diye?
O da şarjlı.
Ona da çalıştırayım abi.
Onu da çalıştır.
Bu hem şey yapabilirsin, kırıcı yapabilirsin, hem de vida sökebilirsin bunlar.
Aynen. Hem darbeli matkap olarak kullanıyorsun hem de şey olarak kullanıyorsun.
Bu şey.
Sağ olun, sağ olun arkadaşlar.
Hadi 2,5 lira yaptım abi.
Sağ olun arkadaşlar.
Batarya abi.
Beğeni yapalım.
Bu normal şeymiş abi. Sabit değil ama bunu 28 saat şarj alıyor.
Nasıl? Yeşil sağ daire şey var. Elinde bir Volkan abi bu. O isterse elinde bir şey atılır.
Sağ olun. Sağ olun yarenim. Teşekkürler.
İsterse araba koy şey atılır. Her türlü her şey yapılır.
Arkadaşlar beğeni de yapalım. Canım ben de şu an durumlar müsait değil ama güzel malzeme. Sen bolca gel katılın.
Ne yürüdük yapıyorsun?
YouTube İsmail Tırık yaz. Hemen çıkar karşına.
İnternetim yok.
Google'a yaz İsmail Tırık.
İnternetim yok.
Tamam, olduğu zaman yaz, hemen ben çıkar. Arkadaşlar hoş geldiniz. Google Chrome'a İsmail Tırık yazıyorsunuz, hemen İsmail Tırık çıkıyor. YouTube kanalımıza destek olun. Arkadaş çalışıyor orada. İsa Usta çalışıyor. Zırh yapıyor şu anda. Beğeni yapalım. Beğeni bol bol. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Azat Yılmaz'ın yeri varmış burada abi.
Ha?
Azat Yılmaz'ın yeri varmış burada, biliyor musun?
Yeğeni mi?
Azat Yılmaz var ya.
Yeğeni mi var mı?
Ya yeri varmış burada.
Bilmiyorum ki vallahi.
Sen ne yürüdük yapıyorsun? Sanayi çekimi yapıyorsun
Aha, sanayi çekimi yapıyor. Kendim öyle komedi komedi.
Kolay gelsin.
Sağ ol canım. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Ya bizde iyi olmuyor değil mi?
Baran hoş geldin kardeşim. Sağ ol. Sen nasılsın? Arkadaşlar beğeni tuşunu patlatalım hadi. Çift tıklayalım ekranda. Beğenilere patlatalım. Beğenilere. Beğeni tuşuna çift tıklayalım şöyle. Tak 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 tak. Arabalar nasıl yapılır? Böyle yapılıyor işte. Böyle yapılıyor böyle. İşimiz zor. İşler güçler zor. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ekranları çift tıklayın. Profesyonel işçilik yapılıyor arkadaşlar. Amatör değil, profesyonel. Aleykümselam Lale, hoş geldin. 117 kişiyiz, 3 tane beğeni var arkadaşlar. Az biraz beğeni yapalım. Hoş geldiniz. Sağ olun. Hoş geldiniz arkadaşlar. 117 kişiyiz, 3 tane beğeni var. Ekranları çift tıklayalım. 74'e düştük. Bir anda 74'e düştük.
Ekranları çift tıklayın arkadaşlar. Hoş geldiniz. Merhaba. Seni nasıl özledim? İmkanı yok. İmkanı yok. Sen bilemezsin. Türk'üm Türk. I'm from Turkey. My name is İsmail Ko. Profesyonel işçilik yapılıyor ko. Profesyonel ko. İşçilik ko, profesyonel ko. Hoş geldin. Ekranları çift tıklayalım arkadaşlar bir zahmet. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Arkadaşlar merhaba. Ekranları çift tıklayalım. Nasılsınız? Gününüz nasıl geçiyor? Sevde gör ah ayrılığı, sevde gör ah yalnızlığı, sevde gör, sevde gör. Mutlu mutlu. Ra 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 ray, ray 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 ray, ray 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 ray. Sevde gör, sevde gör. Mutlu mutlu yaşamayı, gönül dolu yaşlanmayı, sevde gör, sevde gör, sevde gör, sevde gör. Mutlu mutlu yaşamayı. Lale, sevgiler olsun Azerbaycan'a kardeşim. Lale Bugadi, Budagi, Lale Budağı. Welcome, welcome from Köhnü. Evet, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Merhabanıza merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Yeni gelenler hoş geldiniz. Necesiniz? Can kardeş Azerbaycan'a da sevgiler olsun arkadaşlar. Beni seven herkese sevgiler, selamlar olsun Türkiye'den. Kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun. Yeni gelenler hoş geldiniz. Aleykümselam Lady. Ekranları çift tıklayalım arkadaşlar. Hoş geldiniz. Welcome. I'm from Turkey. My name is İsmail. Welcome to Trunks. Ray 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 ah ayrılık, Sevde gör. Yalnızlığı sevde gör, sevde gör. 42 yaşındayım arkadaşlar. Lady, sen kaç yaşındasın? Evet, yeni gelenler hediyelerle şöyle kanalı bir oturtturalım arkadaşlar. Haydi bakalım, haydi bakalım, ekranları çift tıklayalım. Haydi tak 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 diye serilerle kulvardan geçelim. Hayvazı şaşıralım, haydi bakalım. Çekemeyenlere düşman çatlatalım. Haydi arkadaşlar, ekranları çift tıklayalım. Haydi birinci ayakta koşuda biz varız. Şahmil şu an üçüncü sırada. Evet arkadaşlar. Şu an Şahmil birinci sırada. <laughs> Şahmil üçüncü sırada arkadaşlar. Haydi bakalım. Hoş geldiniz. Welcome. I'm from Turkey. My name is İsmail. It is a ben from Turkey. Turkey, Turkey, Turkey. From Turkey. Las Vegas. Las Vegas. From Ram Rom From Turkey. Ecem hoş geldin Ecem, merhaba. I'm from Turkey. My name is İsmail ki. From Turkey, Turkey, Turkey. I'm from ki. Las Vegas ki. Ekranlara çift tıklayaz ki. Hello, Popraski, Dobraski, Modrobraski. Bakın nasıl şapşakraski ras. Sevda gör ayrılığı. İngilizcene bayıldım demiş Ecem. Ecem sen kaç yaşındasın? Hello. Ha ha. Hayır. Yes manniler. Ekranlara çift tıklayalım arkadaşlar. Hoş geldiniz. 7. kulvarda 8. ayakta şu anda atak yapan burun kuzuyla kaçıp da gelen ön sıralardan ne tip yaptın ya yazmış. Mor Hamsi, ne habersin be? Bu bizim Mor Hamsi mi? Yeriz yeriz. Your name çizel. Emmi maydanoz your name. Maydanoz ko maydanoz Dobroski Modobroski Maydanoski Yapaski Sipaski Sipaski Çuçuroski. Vay Ecem bayılmış. İngilizcemiz perfect. Perfect. Benden ne haber? İsmail yazmış. İsmail abisi. Mor Hamsi sağ ol kardeşim. Bu hangi hamsi? Arkadaşlar hoş geldiniz. Yeni gelenler, baylar bayanlar, dümenden yandan kayanlar. Dobroski Modrobroski diye bizlere yan çizenler.
Hoş geldiniz. Safalar getirdiniz. Sağ olun. Teşekkürler. Yes manniler. Selam yegenim. Ben Hüsamettin dayın. 93 iyi yayınlar. Hüsamettin dayım sağ ol. Teşekkür ederim. Çizel. Hüsamettin dayın yazmış. Merhaba, iyi yayınlar. Bir şey soracağım. Bu mevzu abone denen bir var. YouTube aracıyla size mail gönderdim. Bu tam olarak ne anlama geliyor söyler misin? Saro Maro. Bilmiyorum kardeşim. Papaz Fikret hanginiz lan? <clears throat> Tırşıklar. Tamam Hamsi. Sen orijinal hesap mısın mor Hamsi? Arkadaşlar hoş geldiniz. Sakallar lens mi hocam yazmış. Yok kardeşim. Sevgül hoş geldin. Adamsın abi yazmış. Tırışık, Tırışık Bey dırırık yazmış. Kulaklığına girebilir. O kadarından haberim yok. Meyza adını diye çalışan var. Baba sana YouTube'da çalış. Tırışık, ben Samsunluyum kardeşim. Tırışık, neden tırışık? Neden tırışık ulan? Yakarsa bu dünyayı garipler yakar. <clears throat> Yakarsa bu dünyayı. Ha, anladım mor hamsi. Hamsinin moru da mı var ya? Lacivert diye biliyorum ama. Ha, tırşık. Zeki Yavuz hoş geldin kardeşim, merhaba. Yakarsa bu dünyayı. Arkadaşlar geliyorum şimdi, tamam. Yok, Meyranur hoş geldin. Tutamıyorum arkadaşlar, ilaç kullanıyorum ben. Yapıyoruz da olduk reklam. Ray ray da ray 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 ray. Ray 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 olduk reklam. Dedikodu dedikodu yana iftira. Dedikodu dedikodu kuru iftira. Dedikodu dedikodu kuru iftira. Ray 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 olduk reklam. Ray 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 ray. Dedikodu dedikodu kuru iftira. Ray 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 olduk reklam. Ray, ray, ray. Arkadaşlar ekranlara çift tıklayalım ya. Çok az beğenimiz var. Ray ra gör ah hayrola sevda gör ah yalnızlığı sevda gör sevda gör yalnızlığı ayrılığı sevda gör sevda gör sevda gör sevda gör. Şu yayını bir yenileyelim. Yayını bir yenileyip geliyorum arkadaşlar.